Son dönemlerde fitness ve vücut geliştirme sporuna yönelen erkeklerin sayısında büyük bir artış gözlemleniyor. Belirli bir program eşliğinde uygulanan spor hareketleri sayesinde en az altı aylık bir süreç içinde vücuttaki kasların belirginleşmeye başladığı görülür. Bu programın içinde sadece fitness yer almaz. Kaslı bir görünüme ulaşabilmek için ayrıca kişiye uygun bir yemek programının uygulanması gerekir. Bunun haricinde protein tozları ve çeşitli ek vitaminler tüketilir. Programa tam anlamıyla uyulmadığı sürece vücutta beklenen gelişme yaşanmayacaktır. Bu yüzden dışarıdan görüldüğünün aksine vücut geliştirme kesinlikle zahmetli bir iştir. Bütün bu zahmete ve disipline katlanan erkeklerin tek bir hedefi vardır: Kaslı ve güçlü görünmek. Bu hedef gerçekleştirildiğinde toplum içindeki saygınlık artabilir. Çünkü dünden bugüne insanlar arasındaki güç simgesi saygınlığı arttıran bir faktördür. Fiziksel olarak erkeğe göre daha narin bir yapıda bulunan kadınlar için güç oldukça önemli bir semboldür. Ancak bodybuilding denilen spora yönelen erkekler kadınlar için pek çekici değildir. Kadınların büyük bir çoğunluğu erkeğin aşırı abartılı bir vücuda sahip olmasını tercih etmez. Kadınlar neden kaslı erkeklere ilgi duyar sorusunu cevabını sizler için araştırdık. Kadınların kaslı erkekleri tercih etmesi yakın zamanda başlayan bir durum değildir. Yüzyıllar öncesinden kadınların kaslı erkeklere yöneldiği bilinen bir gerçektir.
Özellikle gladyatör ve çeşitli savaşçılara karşı kadınların büyük bir hayranlığı söz konusudur. Çoğu kadın için kaslı erkeğin anlamı güç ve kuvvettir. Bu güç cinsel arzulama anlamında etkisini gösterir. Cinsel arzular haricinde bir kadının yanında güçlü bir erkeğin duruyor olması, kadının toplum içindeki statüsünü belirleyen bir etken olacaktır. Geçmiş çağlarda kaslı erkeklere karşı arzu duyan kadınlar yasak ilişkilerin içine girmiş, bu ilişkilerin açığa çıkmasıyla toplum içinde skandallar ortaya çıkmıştır. Hatta çoğu imparatorluk yaşanan bu skandalların etkisiyle gerileme dönemlerine girmiş ve sonunda yıkılmıştır. Kadınlar fizyolojik ve zihinsel açıdan cinsel arzularını şekillendirir. Hormonların baskın gelmeye başlamasıyla birlikte beden ve zihin birbirini uyarmaya başlar. Bazı kadınların dominant yani baskın yapıdaki erkekleri arzu etmeleri, onların kendilerini korumaya muhtaç hissetmeleri ve aidiyet kavramı içinde değerlendirmeleriyle açıklanabilir. Fiziksel güç, karakteristik gücün önünde yer alır. Eğer fiziksel güç yeterli değilse, karakteristik gücün çok daha baskın olması gerekir. Tabii ki bu durumlar toplumsal yönlendirmeler kavramıyla açıklanabilir. Kaslı ve güçlü erkek, bir kadın için gerçek aşkı yaşayabileceği kişinin birinci özelliği arasında kaslı olması bulunmaz. Kas ve zeka birbiriyle doğru orantıda büyüyen şeyler değildir. Ancak toplumda saygın görünme konusundaki kaygı, kadını yanına yakışacak dış görünüş, fiziksel durum bir erkekle olmaya itebilir. Dış gözlerin üzerinde olması ve herkesin ona hayranlıkla bakıyor olması kadının kaslı erkeği tercih etmesinin sebepleri arasında yer alır.
Bazı kadınlar arasında kaslı erkeklerin yatakta sergileyeceği yeteneklerin diğer erkeklere göre daha iyi olduğuna dair bir düşünce oluşabilir. Bu durum sonuç olarak cinselliğin haz alarak yaşanmasını sağlayan fiziksel durumlardır. Fiziksel olarak çökmüş, kendisine hiç bakmamış ve kilo almış veya kilo vermiş birinin partnerini tatmin etmesi oldukça zor olacaktır. Bu yüzden kadınlar cinsel olarak tercihlerinde kaslı erkekleri seçebilir. Nasıl bir erkek partnerini seçiyorken onun fiziksel özelliklerini değerlendiriyorsa, kadın için bu durumda bir farklılık aramak haksızlık olacaktır. Peki gerçekten kaslı erkekler yatakta başarılı oluyor mu? Bu sorunun cevabı kişinin cinsel tecrübesine dayanacaktır. Başarılı olabilmesi için yeterli fiziğe sahip olması, onun karşı tarafı baştan çıkarabileceği anlamına gelmez. Her erkekte olabileceği gibi cinsel sorunlar yaşayabilir. Tek artısı kadının beklentisi olan güç karakterini oluşturabilmesidir. Kadınların tercih ettiği kaslı bölgeler arasında ise genellikle karın, kol ve göğüs kasları bulunur. Plaj vücudu olarak bilinen erkekler bu tercihinin içinde yer alır. Kaslı erkekler neden tercih edilir? Maddeler halinde kadınlar neden kaslı erkekleri tercih eder? Kaslı erkek sempatiktir ve fiziğinden memnun olduğu için özgüveni yüksektir. Erkek eğer kaslarını geliştirebilmişse bir güç sembolü haline gelir. Kadınlar güçlü olduğunu düşündüğü erkeklere yönelebilir. Kadınlar arasındaki rekabetin bir ürünü olarak kaslı erkekler tercih edilir. Başkalarını kıskandırma hevesi işin içine girer ancak bu durum doğal değil, yapay bir yönelimdir. Kaslı erkekler sporla uğraştıkları için sağlıklı olurlar. Hem güçlü hem de sağlıklı bir erkek kadınlara daha çekici gelir. Kaslı erkekle birlikte olan kadınlar toplum içinde statü kazanacaklarını düşünür.
yirmi yaşında ya da kırk yaşında kaslı bir erkek her zaman formunu korur ve bu sayede çekicilikleri uzun süre devam eder. Kaslı erkeklerin cinsel yaşamda beceri sahibi olduğu düşünülür ve böyle bir düşünceye sahip olan kadınlar kaslı erkekleri tercih ederler. İster kadın olsun, ister erkek, spor yapmanın fiziksel bir beğeni sembolünden evvel kişinin sağlıklı bir yaşam için gerekli olduğunu unutmamak gerek. Atletik, fiziği düzgün kadın ya da erkek diğer adaylardan önce tercih edilir. Bakmayın öyle, ben dış görünüşe önem vermem. Önemli olan iç güzelliği laflarına. Geldik yine bir videonun daha sonuna. Anlatımda ve yapımda bir kusurumuz olduysa af ola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.